Transformers'ın önceki bölümünde.
Strongarm'dan merkeze acil destek istiyorum. Ah! Ah!
Strongarm'ı kurtarmalıyız.
Felaket yaklaşıyor. Seçilen kahramanımızın hazır olmadığını hissediyoruz.
Beni dünyaya gönderin.
Belli ki o kemer çok önemli. Önceliğimiz onu imha etmek olmalı.
Bu tehlikeyi başlamadan bitireceğim.
Sonunda kazanan Megatronus oldu.
Megatronus kim? Yüzleşmek için dünyaya geldiğin büyük kötülük o mu?
Optimus Prime burada.
Fixit, bu Megatronus, Megatron adıyla da tanınıyor mu?
Hayır. Megatron adını Megatronus'tan sonra almış. Megatronus en eski Prime'lardan biriymiş. Ama Solus Prime'ı yok ederek yoldaşlarına ihanet etmiş.
Megatronus bu kadar güçlü işte. Hemen saldırmalıyız.
Aynı fikirdeyim.
Bumblebee, takım arkadaşlarını kurtar. Megatronus'la ben ilgileneceğim.
Ama Optimus takımım.
Git Bumblebee.
Baş üstüne.
Milyonlarca otobot kurtarabilirsin ama hiçbiri beni durduramaz.
Ben durdurabilirim Megatronus. Durduracağım da. Bumblebee!
Transformers, Robots in Disguise.
Yaklaşan Fırtına Bölüm iki.
Oh, oh, oh.
Yapacağın tek şey hizmetkarlarını öldürmeme yardım etmek gibi görünüyor.
Ah, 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 ah. Oh.
Sürgün edilmemde hem dünya hem de Cybertron'un büyük rolü var. Ve her ikisi de bunun bedelini ödeyecek.
Ah.
Fakat sen ilk ölen şerefine erişeceksin.
Rolüne bürün. Affedersiniz memur bey. Şehri hemen boşaltmanız gerekiyor efendim. Hemen.
Yüksek bütçeli bir aksiyon filmi çekiyoruz.
Filmdeki robotlarımızdan biri kontrolden çıktı.
Korkunç görünüyor değil mi? Şimdi şehri neden boşaltmamız gerektiğini...
Siz ikiniz film işinde misiniz? Bir senaryo yazmıştım. İlk sahnede donmuş bir yoğurt dükkanı vardı.
Güzel bir dino uykusundan uyandım.
Sakın daha fazla yaklaşma. Sahibimizi ve bu gezegeni elimizdeki bu mızraklarla koruyacağız. Öyle değil mi Jetstorm? Jetstorm?
Hı hı. Şu anda sahip Drift'le ilgilenmek için iyi bir zaman olabilir Slipstream.
Prime'lar planlarının gerçeğe dönüşmesini engellemek için güçlerimi arttırdılar.
Öyle mi? Benim de güçlerim Prime'larınkinden çok daha güçlü bir kaynak tarafından artırıldı.
Windblade dur! Gidip günü bensiz kurtaramazsın.
Üzgünüm Hünerli. Kötü adam o asayı istiyorsa asli görevim onu uzak tutmak.
Optimus.
Bumblebee, takım arkadaşlarımızla buluşup taarruz planı yapmalıyız. Hmm.
Teğmen ne yapıyor?
Bumblebee dünyada size önderlik yaparken kazandığı içgüdülere güvenmek yerine akıl hocasına olan saygısını gösteriyor.
Asa!
Otobotlar otoparktaki yerlerini aldı.
Tebrik ederim.
Seni buraya getiren makineleri yapabildikten sonra bunun pek de bir önemi yok. Şimdi bu dünyaya tam olarak ne zaman sahip olabileceğimi konuşalım mı? Bana söz vermiştin.
Ödülünü hak ettin Steeljaw. Gerçi bu toprak yığınını neden istediğini bir türlü anlamıyorum.
Toprak yığını mı?
Bu asa önce dünyanın çekirdeğindeki hareketsiz yatan Unicron'daki Anti-Spark'ın kalıntılarını çıkaracak. Sonra Cybertron'dan Allspark'ı alacak ve ikisini bir araya getirecek.
Ancak onları bir araya getirmek her iki gezegeni de yok edecektir.
Aynen öyle.
Bize yalan söyledin. Bana yalan söyledin. Aa! Aa, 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 aa.
Sadece doğruyu söyledim. Sen duymak istediklerini duydun.
Ah! Ah! Aval aval bakıp durmasanıza.
Bu kadar çabuk mu gidiyorsunuz? Sizi un ufak etmek için burada kalmamıza ne dersiniz?
Vay canına, bu da neydi? Bir an için evrene hakim olabileceğimi sandım.
Yakalandım.
Optimus, seni nasıl iyileştireceğimi bilmiyorum.
Ama kötü adamlar kaybolur ve film de bu şekilde biter.
Görüyor musun? Dev robotlar kontrolden çıktılar.
Hikayemle ilgili notlar alabildin mi?
Ee...
Optimus, sen...
Her şey yolunda Bumblebee. Spark ateşleyici. Megatronus Anti-Spark'ın geri kalanını dünyanın çekirdeğinden çıkarmayı garantilemiş gibi. Bumblebee, birlikte onu durdurmalıyız.
Ben hazırım.
Tek istediğim Decepticonların kendilerine ait bir yeri olmasıydı. Ah! Hüküm sürebileceğim bir yer.
Kaybın için gerçekten çok üzgünüm.
Bir kayıp daha yaşanmak üzere Megatronus. Senin kaybın.
Grimlock! Kenara çekil!
Teslim ol Optimus Prime. Allspark kıymetli dünyana ulaştığında bana engel olamayacaksın.
Optimus!
Efendim, bu kavga bizim gücümüzü aşar. Optimus'a başka yollarla yardım edebiliriz ama sizin de bize katılmanız gerekiyor.
Sana ihtiyacımız var bir.
Aklınızda ne var? Vay canına.
Belki de olmasını istediğimiz şey için biraz daha güce ihtiyacımız vardır.
Hay aksi. Benimkini Optimus'unkiyle değiştirmek istiyorum.
Sideswipe işte bu. Hatırladınız mı? Decepticon avcınızın dönüşmesini istediğiniz silahı hayal edin.
Biliyordum.
Fixit'ten Bumblebee'ye silahlarınızda korkunç bir enerji kaynağı görüyorum.
Fixit, ilk bulduğumuz Decepticon avcısının şekline bakarak iki Decepticon avcısı daha yapmıştın. Neden biz onları birleştirdiğimizde ne olacağını söylemedin?
Birleştirmek mi? Hmm, bunu hiç düşünmemiştim.
Birleşin ve Megatronus'a ateş edin.
Onu durdurmak için bir iki ateşten fazlası gerekecek.
Megatronus'u yere devirmeliyiz. Sonra da daha güçlü bir ışınla saldırmalıyız. Optimus, Megatronus'un duymaması için telsizle konuşacağım. Megatronus'u hemen heykelin önüne götürmeni istiyorum.
Bunu neden?
Optimus lütfen, bize güven. Bana güven.
Hayır.
Aa!
Sonunda.
Asla!
Hayır.
Bir sonraki filmimizde oynayacaksın ve senaryonu da mutlaka değerlendirmeye alacağız.
Konuşmalı bir rol mü?
Birileri zarar görmeden önce ver şu tahliye emrini.
Bir dakika. Senaryomu beğenirseniz yönetmenlik yapabilir miyim? Şehri boşaltın.
Plana sadık kalın. Megatronus'u yere devirmemiz gerek.
Yeni dans partnerin konusunda o kadar rahat olma Windblade.
Merak etme Hünerli. Bundan sonraki yirmi dans senin.
Bir türlü anlamıyorum. Planın benim dans etmemle bir ilgisi yok.
Sıra sende Sideswipe.
Ah.
Sürgünde yıllarca bekledim. İntikam ateşiyle yanıp tutuştum. Ve bu defa asla yenilmeyeceğim.
Fixit, Megatronus'tan iz var mı? Bu enerjiyle köpek balığı gibi yeniden ortaya çıkabilir.
Toz bulutundan başka hiçbir iz yok efendim.
Eğer Megatronus hala orada bir yerlerdeyse...
Onunla çarpışmak için daima burada olacağız.
Bumblebee! Acil durum ekipleri geliyor.
Onu duydunuz çocuklar. Vitese takalım ve buradan gidelim.
Savaş çığlığı budur işte.
İşte şimdi heyecanlandım.
Bu iyiydi efendim. Russell, Danny ve Fixit'le birlikte Fracture'ı yakalamanızdan çok etkilendim.
Takım içinde iyi bir takım oldunuz.
Abartmayalım.
Pekala. Artık tehdit geçtiğine göre sanırım hepiniz Cybertron'a döneceksiniz.
Steeljaw gibi Decepticonlar dünyada olduğu sürece buradan ayrılmak doğru olmaz. Ama siz kalmak zorunda değilsiniz.
Kalmak istiyorum efendim. Buradaki iş akademideki eğitimden önce gelir.
Ben de burada kalacağım. Ne de olsa geldiğim yerde hala suçluyum.
Benim yerim Alchemor efendim. Ve o da gidilebilecek durumda değil.
Biz de senin yanında eğitime devam etmek istiyoruz Bumblebee.
Şey... <sighs> Birileri Strongarm'ı hizaya sokmalı.
Ve birileri de Hünerli'yi hizaya sokmalı.
Peki ya sen Optimus?
Burası güvenilir ellerde. Artık bana ihtiyaç olduğunu sanmıyorum.
Ne?
Bizi kurtaran senin takımının stratejisiydi Bumblebee. Sen artık çok iyi bir lidersin.
Megatronus'un Spark ateşleyicisini yok ettin. Sonuna dek onunla savaştın. İnan bana, sana ihtiyacımız var.
Eğer kalırsam artık senin liderin olamam. Ancak dengin olabilirim.
Bununla baş edebilirim.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.